Abi yine insanlık yok oluyor ve insanlığın yine son umudu biziz. Şaşırdık mı? Hayır. Yani sen olmasan ben olmasam insanlık bitmiş. Karakterimiz Zoe oyunun açılış sahnesinde yatıyor. Babası da bir doktor, bir nevi test gibi bir şeyler yapıyor. Tam da anlamıyoruz. Sonraki sahnede uyanıyoruz. Belli bir şeyler olup bitmiş ve yanı başımızda uçan bir robot. Zoe'nin babası yok ve hafızasının bir kısmını da kaybetmiş. Bazı şeyleri hatırlayamıyor. Buradan anlıyoruz ki Zoe'nin bilinci robotik bir bedene aktarılmış ve uçan robotun adı Kobe, bize yolculuğumuz boyunca yardımcı olacak. Yeri gelecek bizim ulaşamadığımız yerlere uzanacak. Yeri gelecek bizim için bölgeyi tarayacak. Yeri gelecek düşmanlara uzaktan sıkacak çünkü biz sıkamıyoruz. Kullanışlı bir robot yani, bulsam bir tane de eve alırım, ne yalan söyleyeyim. Her şey tamam da nerede abi bu kızın babası? Steel Seed fragmanlarıyla dikkatimi çeken karanlık atmosferli bir bilim kurgu evreninde geçen bir aksiyon macera oyunu. Oyunu oynadığım süre boyunca en az 10 tane farklı oyuna benzettim. Returnal'a benziyor dedim. Neyse ki roguelike değil. Mekanlar Dead Space'i ve Callisto Protocol'ü andırıyor dedim ama korku oyunu değil. Oynanış kısımları çok ciddi bir şekilde Star Wars Jedi oyunlarından esinlenilmiş. Gizlilik ağırlıklı oynanışı ve bölüm tasarımlarıyla Metal Gear Solid'in bilhassa ilk oyununu anımsattı. Surge, Ghost Runner, Stellar Blade bu oyunu oynarken aklıma gelen oyunlardan birkaçı. İyi güzel fikirler, peki uygulamada ne kadar başarılı, gelin birlikte bakalım. Oyunun hikayesi zannedersem 12 saat kadar ya da biraz daha az sürecek. Neden sürecek diyorum çünkü henüz bitirmedim ama inceleme yapacak kadar oyunu oynadım. Oyunun bundan sonrasında pek bir yenilik ya da bir sürpriz beklemiyorum. Şimdi oyunun hikayesi neredeyse Livelock oyunuyla birebir aynı. O oyunda da insanların nesli tükenmişti. İnsan bilinçleri robotlara yüklenmişti ve biz de robotlar olarak yine robotlara karşı mücadele edip insanlığı kurtarmaya çalışıyorduk. Burada da tam olarak aynı şey oluyor. Şimdi elbette bu oyunu AAA bir oyun gibi değerlendirmeyeceğim çünkü 2A bir oyun. Zaten fiyatından da bu anlaşılıyor. Oyunun oynanış kısmı biraz kısır maalesef. Bir tane kılıcımız var ve onunla oynuyoruz. Dodge yaparak atakları uzaklaştırabiliyoruz sadece. Mümkünse gizlilik ağırlıklı oynayarak düşmanları indiriyoruz ki oyunda zaten bu şekilde bir yönlendirme yapıyor. Öldürdüğünüz düşmanlardan parçalar kazanıyoruz ve bu parçalar yetenek ağacındaki özellikleri açmamızı sağlıyor. Ancak parça kazanmak tek başına yeterli değil. Bir başka ön koşul daha var. Mesela 10 düşmanı arkadan öldür, 5 düşmanı son anda dodge'la gibi şeyler var ki bu kısmı pek beğenmedim. Tek bir çeşit düşmana karşı, daha doğrusu 1,5 çeşit diyebileceğim bir düşmana karşı oynuyoruz. Düşmanlar gerçekten çok aynı ve genel olarak da zaten kötü tasarlanmış. Bununla beraber bölüm tasarımlarını aslında ilk başta beğenmiştim. Hatta yarım saat sonra biraz daha değişiyor, farklı mekanlar falan.
Ancak oyunun ikinci saatinde şöyle bir şey fark ettim. Bunu tam olarak nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Sanki oyun aynı asetlerle farklı farklı random yerler oluşturulmuş. Böyle rastgele yerler oluşturulmuş gibi. Yani oyun boyunca her yer birbirine o kadar benziyor ki. Özellikle birkaç yerde resmen aynı yeri kopyalamışlar. Oynarken işte burayı biraz önce geçmiştim dedim. Aslında aynı yer değil. Ya da bir yerde mesela ya save'i çok geriden almış dedim. Ama aslında aynı yer değilmiş mesela. Yani yarım saat, bir saat önce geçtiğim yeri bir saat sonra tamamen aynı şekilde bir daha gördüm. Ve bazı bölümler çok karanlık. Yani oyunun karanlık olması anlaşılabilir ama burada ekstra bir karanlık var. Returnal'da da beni rahatsız eden şeylerden bir tanesi buydu. O oyunda da mesela etraf kapkaranlıkken siyah düşmanlar koymuşlar bir de. Oyunda gerçekten güzel sinematikler ve her ne kadar bazıları birbirine benzese de dediğim gibi güzel bölümler var. Bazı kısımlarda şu anda ekranda gördüğünüz gibi Ghost Runner oyununa benzer parkur oynanışları var. Oyunun bence en başarılı olduğu kısım puzzle, gizlilik ve aksiyon dengesi muazzam olmuş. Budur abi yani. Bazı kaçış sekanslarıyla da oyunun tansiyonu çok iyi ayarlanmış. Kobe yardımcı robotumuz ve bölgelerde arama yapabiliyor. Şimdi bu gizlilik ağırlıklı bir oyun olduğu için bu olay biraz daha önemli. Yani girdiğiniz yerde kaç düşman var, bu düşman haricinde nerelere ulaşmanız gerekiyor onu görebiliyorsunuz. Sık sık da zaten kullanıyorsunuz oynarken. Bazı erişemediğimiz yerlere erişim sağlıyor. O da iyi oluyor. Özellikle platform kısımlarında ve kapıları açıyor. Yani öyle basit bir aparat değil. Şimdi oyunda postlar, böyle makineler var. Buralara girip fast travel yapabiliyoruz. Karakteri geliştirebiliyoruz. İyileşebiliyoruz ki iyileştiğinizde düşmanlar yeniden canlanıyor. Souls-like diyemem ama Souls-like diyebilirim. Hem düşmanların tehditkar olması, 3-4 vuruşta sizi öldürebiliyor olması sebebiyle sürekli temkinli oynamanız gerekiyor. Ölen düşmanlardan parça toplayarak gelişme gibi esintiler var biliyorsunuz. From Software oyunlarında da genelde hani ruh toplayarak ölen düşmanlardan karakterimizi geliştiriyorduk. Şu canlı bomba misali üzerimize koşan düşmanlardan da bahsetmeden geçmeyeyim. Bu düşmanlarla Quick Time Event mantığı bir oynanışla başa çıkabiliyoruz. Yani kısa süre içinde ekranda görünen tuşlara basmanız gerekiyor ve düşman patlıyor. Bu patlamanın şöyle güzel bir kısmı var. Eğer fırlattığınız kısımda, bu düşmanı fırlattığınız kısımda başka bir düşman varsa o da patlıyor. Böyle friendly fire gibi kendilerini öldürüyorlar. Güzel olmuş. Maalesef oyunda biraz fazlaca bug gözüme çarptı. Özellikle de oyunun kutu kutu bölümler mantığıyla ilerlediğini düşündüğümüzde daha temiz bir oyun olmalıydı diye düşünüyorum ama zamanla düzeltilebilecek şeyler. Yani bu videoyu 6 ay 1 sene sonra izleyen birisi hani bu adam neyden bahsediyor, oyunda hiç bug yok da diyebilir. O zamana kadar düzeltilmiş olabilir.
Bu arada şu kısmı God of War'un son kısımlarından almadılarsa eğer hiçbir şey bilmiyorum. Oyundaki ana hikayeyi, yani neler olup bitmiş, bize bu altına bulanmış böyle tuhaf bir adam anlatıyor. Karakterimiz Zoe'nin babasına ne oldu, insanlığa ne oldu vesaire o kısaca anlatıyor ve yine görevleri de bu adamdan alıyoruz. Çok tekin bir adam değil ama yine de çok güvenmeyin, söyleyeyim size. Videoyu çektiğim sırada oyun Xbox Store Türkiye mağazasında 850 lira, PlayStation Store'da 1190 lira, Epic Games Store'da 699 lira ve Steam'de 16 dolar. Bu fiyatların Epic Games haricinde diğer mağazalarda %15 indirimli fiyat olduğunu da hatırlatayım. Oyun 20 kişiden küçük bir ekip tarafından yapılmış, hatta bir fotoğrafları var yapımcı stüdyonun, saydım 16 kişi vardı toplamda. İyi oluşturulmuş bir evren ve iyi fikirler barındırıyor oyun. Ama elbette çok büyük bütçeyle ve ekiple yapılmadığı için uygulamada biraz yavan kalıyor. Ancak çok fazla gizlilik oyunda olmadığını düşünecek olursak bir şans hak ettiğini söyleyebilirim.